Arkadaşlar merhaba. Yine meraklı arkadaşlar için bir video yapmak istedim. Şimdi burada biliyorsunuz biz yorumları eğer okuyorsanız benim yaptığım paylaşımlarda kendi DNA'mla ilgili Yunanlı ve bazı Ermeni kökenli veya da Endonezyalı bazı tipler gelip değişik değişik yorumlar yapıyorlar. Yani Türklüğe bir düşman kesim var, Hindistanlısından bilmem Yunanlısına. Bizim içimizdekileri saymıyorum zaten. Şimdi YDNA ile ilgili bir video yapmak istedim. Niye? YDNA bizim erkeklerin vücudunda babasından geçen bir kromozom. Biliyorsunuz kromozom nedir? Kromozom DNA artı etrafındaki histon proteinleridir. Yani DNA çıplak halde bulunmaz. Etrafında da histon proteinleriyle çevrilince kromozom olarak adlandırıyoruz ve bu kromozomlardan üzerinde DNA'mızda belli proteinleri sentezleyen gen bölgeleri vardır. Bu gen bölgelerinde üçlü <clears throat> kod adını verdiğimiz nükleotit dizileri vardır. Ve şimdi bu YDNA babadan oğula geçtiği için bunu takip etmek kolaydır senin baba tarafından atalarınla ilgili. Çünkü X kromozomları kadınlarda iki tane X kromozomu var. Annemizden gelen X kromozomunun işte annemizin babası tarafından mı, annemizin annesi tarafından mı geldiğini yapamayız. Her nesil geçtikçe bunların takibi güçleşir. Şimdi YDNA'da ırkların, milliyetlerin belirlenmesinde de tabii ki önemli. Bu YDNA'lar Adem'den itibaren tabii ilk A, Adem'in YDNA'sı A kabul ediliyor ama 250 bin yıldır insan varlığı var dünyada bilinen fosillerle. Homo sapiens dediğimiz. Burada bazı <clears throat> SNP dediğimiz bölgelerde bazı mutasyonlar olmuştur. O mutasyonları da takip ederek çeşitli dallara ayrılmıştır YDNA'mız ve bu YDNA'mızın bizim atalarımızı göstermesi bakımından önem vardır. Şimdi arkadaşlar ben size burada eğer myheritage vesaire bir şey yaptıysanız, adını söyleyin, <coughs> test yaptırdıysanız ve oradan ham datanızı, raw data derler, ham datanızı indirdiyseniz burada bu Y-tree, Y ağacı, morleydna.com dediğimiz bir site var. Buraya yüklemenizi öneriyorum. Erkek bireyler için söylüyorum ve buradan birazdan da açıklayacağım neler var neler yok, bunları göreceğiz. Peki nasıl yapacağız? Ben kendi örneklerim üzerinden giderek size yapmak istiyorum. Şimdi ben bir myheritage yaptırdım.
O arada benden 116 euro ekstradan para çektiler üçkağıtçılar. Yok yıllık tam üyelik olmuş ben aile ağacım falan. Neyse parayı da geri alamadık. Dolandırıcılara maruz kaldık diyelim. Olsun, canımız sağ olsun. 150 euromuz gitti ama Türk milletinin bekası için <laughs> diyelim. Tabii <laughs> komik oluyor ama kızacaksınız bazıları. Helal olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar ben buraya geldim. Bakın y3morleydna.com görüyorsunuz burada. Şimdi burada ben diyor ki bu DNA datamın kullanılmasının buradaki gizlilik esaslarıyla kabul ediyorum diyorsunuz. Tabii ki kabul ettim. Daha sonra dosya seç diyoruz arkadaşlar. Dosyayı seçerken evet ben buradan görüyorsunuz MyHeritage'imi yükledim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bekliyorum. Evet. Bakın burada benim DNA'mdaki o kodlar ve zaman içerisinde atalarımızın geçirdiği o SNP'deki şeyler burada görülüyor. Geçmiş. Peki. Şimdi ben buradan bunu yükledikten sonra submit diyeceğim. Tabii dur, yanlış basmamak için şöyle büyüteyim. Evet. Bakalım Ersen Baba'nın YNA'sı ne yapacak? Şimdi ve buradan benim DNA'mla ilgili otozomal olan bilgilerle ilgili işte bilgiler var. Heterozigot olan 8 tane YDNA şeyim varmış. 80 tane YDNA pozisyonum, mutasyon ve bunlar tanınmış, yukarıda okuduklarımdan görüyorum. 1253 tane tanınamayan pozisyon var. Şimdi bilmem ne falan gidiyor. Ben buradan YDNA'mın şeyini bulmak istiyorum. Tamam mı? Burada girdikten sonra ISOC yazacağız. ISOC, tamam mı? Ben robot değilim diyorum. Yine buradaki şeyleri yapıyorum ve predict yani tahmin et diyor. Tahmin et basacağım. Hadi bakayım. Ne oldu? Evet. Şimdi bir daha yapalım. ISOC dedik. Ya ben robot değilim arkadaşım. Tamam. Kabul ettim. Tahmin et kardeşim. Tövbe estağfurullah. Parmaklar dolma gibi olduğu için herhalde ondan dolayı herhalde basamıyoruz bir yere. Bismillah. Heh. Çok da Müslüman bir adam değiliz ama Bismillah çektik geldi, görüyor musun? Demek ki Allah bile Türklüğün yanında. Arkadaşlar benim şurada görüyor musunuz? En solda most likely, en yakın diyor. Q1 B1 diyor. Bu benim YDNA'mın şeyi. Bu Q demek bir gurur kaynağı bizim için. Türkiye'de de az bulunuyor.
<coughs> Bu Hun mezarlarında bulunan elit kesimin Y DNA'sı Q arkadaşlar. Yani bu Q DNA'lar Amerikan yerlerinde çok fazla ama diğer alt grupları falan var. Tabii bunlar çünkü buzul çağında Bering Boğazı hem su seviyesi, dünyadaki sular çok donduğu için azalmıştı ve donmuştu. Sibirya'dan Amerika kıtasına göç edebildiler bunlar. Bunların Amerikan yerlerinde büyük çoğunluğunda Q var. Fakat tabii zamanla diğer mutasyonlarla diğer işte Q1A, Q1A1, Q1B, Q1B1, A1 diye böyle alt dallar gidiyor. Zaten burada görüyorsunuz. Ben yani baba tarafından bildiğin orijinal Sibirya kökenli, tam Türklerin has orijinal evlatı çıktık. Çok Allah'ımıza şükrediyoruz. Şurada gördüğünüz işte bakın root, kök, Y Edim. Adem'in şeyi A0'dan başlıyor. Çeşitli tarih boyunca <coughs> olan mutasyonlar falan görülüyor. Genelde Avrupalılarda R1B vardır ama onun alt subclade dediğimiz alt dalları vardır vesaire. Şimdi görüyorsunuz bendenizin Q1, B1, M30 378 bu alt dal. Burada ben buyum. Benimle beraber benim oğlum, Allah ömür versin oğlum. Yine benim amcalarım, babam, amca çocuklarım. Yaklaşık olarak biz 26-27 kuzeniz. 10 tane erkeğiz. İşte erkeklerin de çocuk sayısı az, biraz aile planlaması yapıldığı için. Erkeklerden de erkek evladı olan herhalde 5 tane falanız. Bu üzücü bir durum tabii, azalıyor bizim safkan Türk genlerimiz Q1B'ler var. Yani yaklaşık olarak bizim sülalemiz Türkiye'deki gen havuzuna 20 tane Q vermiş. Elhamdülillah diyoruz. Bunlar seçkin Türk asillerinin Sibirya kökenli Y DNA'ları arkadaşlar. Şimdi bunu niye buradan yükledim? Bunu yüklemeyi öğrenin istedim. Bunu yüklerseniz görebilirsiniz bir. İkincisi şimdi burada anlatmak istediğim şey şu. Türkler baba tarafından sadece bir babadan oluşmuş değil. Türkler biliyorsunuz Sibirya'da yaşayan kişilerle yine Kafkasya'dan, Kafkas kökenli, Kafkasoid insanların karışımı. Yine Orta Asya'da Lolan Güzel dediğimiz bulunan mezarlarda Kafkasoid ırk, sarışın mavi gözlü tipler de bulunmuş. Bunları biliyorsunuz. Yine Tokaryanlar var Orta Asya'da bulunan. Şimdi bunlar Türkleri bir araya gelip oluşturan bir grup. Ama hani YDNA bakımından Türkiye'de Türk yok diyorlar. Bir kere Cinlioğlu diye bir araştırmacının 2003 yılında yapılan bir araştırması var. Fakat Cinlioğlu'nun araştırması İngilizce bullshit. Niye?
Türkiye'de bulunan bütün erkekler üzerine yapmış bir askeri doktor herhalde bu adam. Oraya gelen bütün erlerin bilmem testlerini yapmış. Hani kendi bilimsel araştırması için. Şimdi arkadaşlar bütün Türkiye'deki erkekleri yapamazsınız. Türkiye'de 70 çeşit millet yaşıyor. Sadece etnik olarak Türk olduğunu belirten, kazaya uğradık, hanım geldi hapşırdı. Etnik olarak Türk olduğunu belirten kişilere bu testlerin yapılması lazım ve etnik olarak Türk olduğunu işte babadan dededen belirten kişilere yapılan araştırmalarda bir kere Türklerin çoğunda %10 oranında diyelim 11-12 oranında N1C bulunmuş ki bu Ural Altay dağlarında yaşayan N1A1 mesela Finlandiyalılarda çok. Onların da Sibirya kökenleri olduğu için onlarda N1A1 var. Türklerde de %10 oranında N1C var. Yine R1A Slav ırklarında çok görülse bile Slavlarda görülmesinin yanında arkadaşlar kimlerde çok görülür diye merak edecek olursanız Türklerde R1A vardır. Fakat Z93 alt grubu vardır. Bu da %8,5 falan civarındadır etnik Türklerde. Etti mi size %19? C1A1 dediğimiz bir YDNA alt grubu vardır. Bu C1A1 YDNA alt grubu da yaklaşık 3'tür. Bunlar arkadaşlar Moğol ya da Kazakistan'da çoktur ama Moğolistanlılarla, Moğollarla alakalıdır. Anadolu'ya gelen Türklerin arasında da bulunabilirler. Daha sonra biliyorsunuz Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Selçukluların yenilmesiyle Anadolu'yu Moğol işgali vardı. Orada olabilir. Türkiye'de bugün biraz azalmasının nedeni Timur'un Yıldırım Beyazıt'ı yendikten sonra bir kısım Kara Tatarları Anadolu'dan geri götürmesi Türkistan'a olabilir. Yine bunu da ekledik. %22-23 oldu. Yine arkadaşlar J2 normalde Anadolu Greco-Anatolian denilen bir şeydir. Anadolu yerlerinde bulunur ama esasında J2 çok fazla miktarda Çeçenlerde, İnguşlarda bulunur. Çok yüksek durumda. Bunların J2'nin bazı alt grupları Orta Asya'da mesela çok bulunur. Mesela nedir? Uygurlarda %34'e yakın, gene Özbeklerde J2 vardır. Yine bazı Hunların mezar alanlarındaki kurganlardan çıkan yapılarda J2'ler var. Ya bunların tamamen Anadolu yerlisi Türk değilsin demek olmaz. Yine arkadaşlar Q benim kendi grubum, burada görüyorsunuz. Bu Q'da Sibirya, Arktik bölgeler, Sibirya halklarıyla bunlar <clears throat> şey yapar, görülür ve özellikle Türkmenlerde Q baskın bir dominanttır. Bu da %2,5 falan 2 civarında Türkiye. Yani %25 bir kere bu N1C, ondan sonra R1A Z93, Q'lar, efendime söyleyeyim İşte <clears throat> unuttuğum var mı? C'ler. Bunlar bir kere %100 gösteriyor senin Orta Asya kökenli, Türk kökenli olduğunu. J2'ler senin Kafkasya kökenli olabileceğini de göstereceği gibi J2 aynı zamanda diğer Türk popülasyonlarında da yoğun olarak bulunuyor. Onun için bu yabancı propagandalara kanmıyoruz. Türklüğümüzde gurur duyuyoruz. Ha, arada meraklı arkadaşlar diyebilir. I benim var, I2 falan. Bunlar Dinarik halkların, yani Anadolu diyorum, ağzım alışmış. Avrupa'nın gerçek yerlerinin şeyleridir. Sarışın, mavi gözlü, uzun boylu olma özellikleri de çok fazladır. Balkan göçmeni Türklerde görülebilir ama otozomal kromozomlarınızda görülürse baba tarafından bir ne diyelim Boşnak, Arnavut, Arnavutlarda yoktur da özür dilerim. Boşnak, işte Sırp, Hırvat, Balkan olabilir şeyiniz. Gerçek Avrupa yerlerinden geliyorsunuz ama işte Orta Asya genleriniz falan çıkıyorsa Türklük bağlantınız vardır diyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun demeyi çok saçma geliyor ama olun, yorum yapın. O Yunanların, Rumların, Ermenilerin, ne bileyim Endonezyalı, Hintli, kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela dediği Mehmet Akif'in. Bunlarla biraz mücadele edelim diyorum. Hepinize ne yapıyorum? Teşekkür ediyorum.